Abi çok fazla mob var. Orada yapabileceğimiz en mantıklı şey ne biliyor musun? Kulübe. Oraya bir tane kulübe çekeceğiz. Ya. Mojang'ın ses şeyleri ölmüş. <laughs> Öyle bir söylenti vardı.
An
Arkanda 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 arkanda. Gerizekalı ya.
mantar almış ya. Kezban mı?
Ay toprak toprak koy toprak koy toprak koy, buraya geliyor. <laughs> Ertan. Biz bence elması alamayacağız kanka.
Alırız kanka ya.
Çürük et ye, çürük et yeme. Ya da dur ya, çürük et ye ana. Çürük et ye. Canını doldursun en azından. Sonra normal acıkırsan şey ye.
Bana kapıyı aç. Ya da açma dur.
Arkadan mı çıkacağız? Ertan, ben bir şey yapayım. Craft Table'ı hazır buradayken şey yapayım. Hem ocak yapayım.
Tamam ben elması bak.
Hem de şey yapayım. Ee, kılıç.
Mantıklı.
Bence bunu koymayalım.
Hadi yap yap, demir kazma yap. Bak canımız fullendiği gibi buradan kaçacağız, tamam mı?
Abi biz şelaleye tırmanırken şeyler bir sıkarsa lap aşağı boylarız, sana söyleyeyim.
Aynen.
Aynen. Etraf nasıl?
Etraf temiz.
Şelale nerede? Şelaleden çok uzak mıyız ya?
Şelale önümüzde.
Aklıma bir şey geldi. Yerden mi gitsek la?
Bence yerden gitmem ya.
Yeteri kadar kazma yapabiliyoruz bu arada.
Hmm, şu çalışmasını kırıyorum.
O toprağı kıracaksın mı?
Burada etraf temiz ya. Çıkalım hadi.
Tamam, benim dokuz can.
Dur dur. Ne oldu?
Çıktım.
Çık çık.
Zombide kılıç var.
Tamam. Kaç ondan boş ver. Tamam ondan.
Ertan ben çıktım. Ben kaçtım. I am free Ertan.
Ya kaçamadım işte.
Ertan yaparsın.
Kaçarım kaçarım. Ya kır ya. Kırdım. İnan beni beklemen lazım.
Beklerim oğlum ya. Sıkıntı yok zaten. Anca beraber kanca beraber.
Oğlum o taş kılıç nasıl beş yapıyor?
<laughs> beş mi?
beş yap.
<laughs> Abi çok kötü ya. Ha tamam, gördüm seni.
Şimdi o eşyaları alacağım kaçacağım.
Sana yardım edeyim mi aşağıda? Yaparsın. Ertan aç mısın?
Vallahi açım.
Gel gel ya, yemek verim. Ben sana yemek vereyim. Attım. Bir tane daha vereyim mi?
Ha.
Attım. O demirler lazım Ertan ya.
Alacağım kanka alacağım.
Elmas hadi neyse zaten bir tane verdi geri zekalı ya. Aldın mı? Hadi gel. Ertan buraya gelmen lazım. Bak ben tam burada duruyorum. Beni şeyden bardan takip et. Şu bar var ya beyaz. Beni oradan takip et. O şelaleden yukarı çık.
Ha tamam.
Ananı avradını. Düştüm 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 düştüm.
Düşme düşme. Geldim.
Gel buraya. Buraya geleceksin. Hadi. Hayır hayır. Oh, çok şeydin. Çok riskli bir şeydeydin bu arada.
Yok bir canım vardı. Demirler de var bir sürü bu arada. Kaç demir var bu arada?
Kaç demir var sende?
on dokuz. Ham demir.
Abi biz de otuz bir tane koymamış mıydık?
Abi on dokuz tane ham demir var. on yedi tane de işlenmiş demir.
Üf. Bak. Buraya da inelim tamam mı sonra?
Orada ne vardı?
Bilmiyorum ki. Demir var bak, ben buradan demir bir tane görüyorum.
Aa, mob yok.
Şimdi giren mi?
Hayır mob yok içeride hiç mi? Mob yok lan. Yok yok.
Spawn olur ya sonra.
Oğlum yok mob.
Sonra spawn olmaz. Ertan şeyi al bak, orada bak bir tane demir var.
Heh. Aldım. Ha, orada da var.
Orada orada. En azından boş gelmeyelim, anladın mı? Şimdi bir çıkacağız.
Niye?
Karanlık.
Niye?
Ben öyle düşünüyorum. Bir şey yok değil mi burada? Gidelim. Zaten bu kadar aksiyon yeterli ya. Çok bağırdım, boğazlarım ağrıyor.
<laughs>
Sabah herhalde daha.
Yeah, elimizde elmas var.
Vuruyor mu?
Evet,
Ama akşam Ertan. Ölmeyek bak.
Değil galiba.
Ya değilmiş. Demir teçhizat yaparız bir.
Ben alayım mı?
He? Olur. Şelaleden yukarı çık tamam mı Ertan? Zaten direkt eve geliyorsun. Ben oraya bir tane şelale yaptım, görmüşsündür.
Evet. Evet.
Ertan.
Heh.
İşte bu adamım.
Lan ametist mi yaptın lan lan?
<laughs> He.
Ametistlerle mi yaptın?
İşte bu adamım.
Bu ne oğlum?
Nasılsın Ertan?
Ne?
Nasılsın? Al sana da yaptım bir tane. Bu da kalkan. Kalkanı da al. Kalkan işe yarıyor. Ha, bak.
Evet, buranın zoomlaşmış hali.
Ben sana zoomlayayım. Şu piksel detaylarını görüyor musun sanatçı? Bak çok iyi çalışmış.
Nerede?
Şu pikseller ya. Chef Killer'ın yüzünü şey yapmış. Gel bir dışarı çıkalım. Oradan da bakalım. Uy.
Bu açeli ne işe yarıyor?
Onu yatak odasına götüreceğiz. Gel. Killeri şey yapacağız. Tuğla yapacağız. Ondan sonra saksı.
Bir çorba içeyim bari. Oo, gülümseme bana daha fazla.
Çiftlikte çorba mı seviyormuş ya?
Ceptekiler kedi sevmiyor ama kurt sever. Hı?
<laughs> Dur ben şunları bir şey yapayım. Gel istersen hatta sana bir. Sana şeyi de göstereyim. Yanında mısın? Gel.
Bak açeli var ya.
Gel gel.
Spor çiçeği.
Yap şu. Bende polen var ya. Yap şu.
E açeliği ne yapacağım?
Tamam şey. Saksı yapacağım.
Hı.
Açeliği oraya koyacağız.
Ha, sana polen öyleysin baba.
He.
Elmas alet.
Ertan bir ateş böceği bitkisini şey yapsana. Bakalım saksıya koyabiliyoruz mu?
Saksını ne yapayım?
Yo, saksıya koy. Ben koydum köşeye.
Saksı nerede?
Köşede, yatak odasında.
Hı. Açelya.
Onu da koyarız.
İlk bir açelya mi yapayım?
Sen bir şey koysana ateş böceği çalısını.
Aa.
Baksana nasıl dökülüyor. Olmuyor mu? Tamam. Açelya buraya oluyor. Açelya koyacaksan koy.
Dur. Lan neden olmuyor?
Hayır, açelya ne oldu? Heh.
Aa, niye olmuyor?
Toprakla oluyor o zaman. Toprak koysak eve şey yapmayacak, iyi durmayacak.
Hmm.
Onu ne yapalım?
Dur, benim aklımda bir fikir var. Evet.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakayım.
Bu da böyle olsun.
Şeyleri kırsana bir. Meşaleleri. Bakalım ne olacak. Parlaklık verecek mi? Bence vermiyor.
Veriyor.
Veriyor mu dersin?
Hmm, bak.
Dur ben şuradaki meşaleyi kırayım. Veriyor mu?
Azıcık veriyor.
Ama bak şu ateş böceklerini görüyor musun?
Hmm.
Beyaz beyaz. Güzel bence ya.
Veriyor mu?
Yok, vermiyor. Ama ateş böcekleri iyi ya. O dursun. Güzel. Bir de şey yapalım Ertan. Ben bir tane daha şey yapayım. Gel.
Hmm.
Gel gel. Gel sen. Bak.
O ne?
Çiçeklisi.
Ha, iyi.
<laughs> Aletlere koymuş. Yatalım mı?
Oldu.
Hadi gel. Uy, yatak odasına bak.
Ne oldu?
<laughs> Çok iyi duruyor lan. Çok iyi yapmışsın. Çok güzel değil mi oğlum yatak odası? Bunlar büyümeyecek gibi ya.
Abi ben bilmiyorum. Ne yapayım?
Bir dakika. Al.
Ne? Ne?
Al abi. Al abi.
Abi bittim. <laughs>
Hop hop hop. Al meyveleri de.
Yok abi.
Oğlum Emir geldi ya. Emir şimdi şeyleri kırmasın. Gel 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 gel. Gel gel içeri gel. İçeri göstereyim gel. Bak bakalım. Ertan Emir'e de yatak çekeyim ya.
From the screen to the ring to the pen to the king. Where's my crown? That's my bling. Always drama when I ring.